Ehli hakikatin bir kısmı nasıl ki ismi veduda mazhardırlar ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız hizmeti Kur'an'a istihdamı hengamında ve o ve hazine-i bi nihayenin dellalı olduğu bir vakitte ismi rahim ve ismi hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. Ehli hakikatin bir kısmı nasıl ki ismi veduda mazhardırlar. Ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar. Bunlar ehli aşk, ehli velayet, ya vedud demiş gitmişler, muhabbet-i ilahiyeden, kendilerinden geçmişler. Kalplerinde, ruhlarında muhabbete i medar, tezahür ve tecelliyle, aşk yoluyla, istirakla, işte manevi cazibe ile hakka ve hakkata ulaşmışlar. Ama Üstad Hazretleri kendi burada Risale-i Nur'un meslek ve meşrebi ile kayıttıdır bu cümle. Yani aslında Risale-i Nur'un şahsı manevisinde meşre ve mütehalife vardır. Yani Risale-i Nur'un şahsı manevisinin şemsesi çok geniştir. Pek çok meşrepleri ne yapabilir? zatında içtima edebilir. Mesela sosyal adetlerine bakın, talebeler arasında çok değişik fıtratta insanlar olduğu halde hepsi risale -Nur dairesi içerisinde istihdam olunmuş ve hepsi hizmetin bir tarafını tutmuş, almış götürmüşler. Demek e, tabiri caizse mesela e, bir bahçeye gidiyorsun sadece elma ağacı. Bir tip. Mesela Nur'un şahsı manevisi elma ağacı gibi değil mütenevi elma da var, armut da var, kiraz da var, vişne de var. Her tip meyve var mı? Var. Böyle. <laughs> yani, anadarlı böyle. Ama burada hizmetin yani neşri esrarı Kur'an'ı hizmetinin talim ve tedrisinde iki esmadan istimdat etmek gerektir. Biri ismi hakimdir, öbür de nedir? İsmi rahim. Hmm. İsmi hakim hikmet. İsmi rahim de ahiret namına şefkat. Raufun rahim ismine masariyet. Bunu çoğu zaman ifade ediyoruz. Yani bakın annede şefkat çok yoğun. Ama çocuk şeye göle düştü. Şimdi kafası giriyor, çıkıyor, ölecek. Ee, anne çocuk ölmeden anne ölür. Belki yüz kere de kendini atar. Eğer hikmet yoksa, yüzme bilmiyorsa o anne de ölür, çocuk da ölür. Demek şefkatin yanında hikmet olması çocuk oldu. Ha. Hik, şefkat hikmet var ama şefkat yok. Adam şey olimpiyat şampiyonu, fevkalade maharetli bir yüzücü, dalgıç. ve bu soğukta kim girer dedi. Çocuk yine öldü. Demek tebliğin ifa ve icrasında bir elimizde hikmet, öbür elimizde şefkat. Hikmet, dinin hakikatlarını ilimle, mantık ve muhakeme muhakemeyle, delille, hüccetle ifade etmek. Kavdilleyim bir şekilde bak. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'yı Firavun'a gönderiyor. Git onunla yumuşak konuş. Umulur ki belki döner. Bir de ahiret namına şefkat. Yani Raufun Rahim ismine mesar masariyet. Ahiret namına insanların kurtuluşu için gayret göstermek. Bu iki mana olursa hizmet-i iman ve davayı Kur'aniye'de sünnet kanunlarına göre daha güzel netice inşallah alınabilir. Evet. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız hizmet Kur'an'a istihdamı hengamında hizmetin istihdamında tebliğ görevinin ifasında bize hem hikmet lazım hem şefkat lazım. O hazine-i bir nihayenin dellalı olduğu bir vakitte İsmi Rahim ve İsmi Hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. Risale-i Nur'un gözüyle bakmak ve ne kadar müşkilat ziyadeleşse kutsi vazife itibariyle daha ziyade ciddiyet ve şevkle hareket etmektir. Çünkü başkalarının füturu ve çekilmesi ehli himmetin şevkini gayretini ziyadeleştirmeye sebeptir. Şimdi buradaki ilk cümle üzerinde duralım. Değil mi? Usta neyi kastediyor? Risale-i Nur'un gözüyle bakmak. Şimdi ne demek yani? Bu derse mutabakat sırrıyla konuşalım. Risale-i Nur'un gözüyle bakmak ne demek? Tebliğ ayrıdır, tesir ayrıdır. Bizim görevimiz tebliğdir, tesir değildir. Hadis sadece Allah'tır. Cenab-ı Hak hidayeti peygamberlerin de eline vermemiş. Yani bir peygamber, ümmetinden herhangi bir kişi daire-i imana sokabilir mi? Sokamaz. Görevimiz tebliğdir. Tesir bize ait değil. Dolayısıyla... Müslüman tebliğ noktasında yoğunlaşması lazım. Tebliğin altyapıları vardır. Tebliğin altyapısı nedir? İlimdir. İlmi rüsuhiyettir. Dile hakimiyettir. Müdellen konuşmaktır. Değil mi? İnsan psikolojisine göre, ya, muhatabın seviyesine göre konuşmaktır. Ya, i̇limle, hikmetle, delille, hüccetle konuşmaktır itham etmeden, tezif ve tahkir etmeden hakikati hak namına, hakikati Kur'an'a hesabına söylemektir. Bak bu bizim, tebliğ bizim. Tesir bize ait değil. Ya. Bak, tesir bizim değil. Tesir Allah'ın. Şimdi şu usta diyor ya bazı İslam'da zayıf insanlar ne yapıyorlar? cemaattan kesilme olunca efendim eskiden ya cemaate ders okuyordu 200 kişi geliyordu. Şimdi 200 kişiden 20 kişi gitti, bitti, hizmet mahvoldu öyle değil. Kemiyetin fazla önemi yok. Keyfiyet mahtuf ve maksudur. Üstad bazen bir kişinin imanını kurtarmak yüzlere, binlere nedir? Müreccahtır. Tesir Cenab-ı Allah'ındır. Tebliğ Tebliğ bizimdir. Bu gözle bakacağız. Dolayısıyla ha, çoğaldı, azaldı bunlarla mesele değil. Tebliğ farzdır. Bak, farzdır. Tebliğ görevi ibadettir. Farz bir ibadettir. Netice netice bize ait değil. Peygamberimiz Ebu Cehil'i gördüğü yerde şey yapmış bakın. Tebliğ etmiş. Risalet gözüyle biliyor ki bu her ümmetin bir firavunu vardır de. Buyurmuş ya. Benim ümmetimin de Firavunu Ebu Cehil'dir. Öyle oldu halde peygamberimiz Ebu Cehil'i gördüğü noktada anlatmış. Niye? Bak, tebliğ görevi farz. Tebliğ ümmete farz-ı kifayedir. Ulama'ya, alimlere farzdır. Farzı ayındır. Ustat diyor bu asırda nedir? Müzaaf farzdır. Ben tebliğ görevini yaparım. Bak, ibadettir. Görevimi yerine getiririm. Tesir bana ait değil. Allah tesiri peygamberlere dahi vermemiş. Onun için ustat ne diyor? Hüsnü tesir, hüsnü kabul ve teveccühün nasıl, ihlasa dahil olmadığını, lazım da olmadığını bilmekle ihlası kazanır. Bu oh. düstura mebni adım atmak gerekiyor. İşte malum e, Hazreti Ömer bir gün mescidine giderken bakıyor. Bilal Habeşi Hazretleri Mevledi gibi mescitte raks edip dönüyor. Onun döndüğünü görünce rahatsız olmuş. Sen Resulullah'ın mescidinde nasıl raksa kalkarsın diye gelmiş. Ya Resulullah ben Bilal'ı gördüm. Mescitte böyle Mevledi gibi dönüyordu diye şikayet etmiş. Peygamberimiz Hakim. Ya Ömer peki hikmetini sordun mu? Ya Resulullah sormadım. Hazreti Bilal'ı çağırmış, Efendimiz sormuş. Sen mescitte böyle böyle yapmışsın. Nedir hikmeti? Ya Resulullah diyor demiş Hazreti Bilal. Ya Resulullah ben düşündüm. Cenab-ı Hak sana her şeyi vermiş. Elhamdülillah. Ya Resulullah Allah sana her şeyi vermiş. Ama bir şeyi vermemiş. Hidayeti ya Resulallah Cenab-ı Hak senin eline vermemiş. Eğer hidayet senin elinde olsaydı benim gibi köle ve arabiye Muhammed'in hidayeti ulaşır mıydı, ulaşmaz mıydı? Ben Cenab-ı Allah'ın hadi ismini düşündüm. Coşu huruşa geldim, heyecanla döndüm deyince Peygamberimiz bakın istihsan etmiş. Ha, i̇şte Risale-i Nur'un gözüyle bakmak. Ha, i̇nsanlar geldiler, çoğaldılar. Kemiyet değil, keyfiyet. Allah'ın rızası. Tebliğ görevini hulusiyette icra ve ifa etmek. Netice, netice bize ait değil. Üstad ne diyor? Dilerse ve hikmeti iktiza ederse haklara da kabul ettirir, önümüzü açar. Evet. Bu Bilal Habeşi kıssasına e, bir tetinme olarak abi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh babası ama Ebu Kuhafe e, iman ediyor. O zatı e, babasını elinden tutup getiriyor peygamberimizin yanına. Peygamberimiz diyor ki ihtiyarı diyor niçin yordun diyor. Biz onun yanına giderdik. E, Tabi e, kelime-i şehadet getirince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz böyle ağlıyor. Diyor ki e, niçin ağlıyorsun ya Resulallah şey Hazreti Ebu Bekir diyor ki ya Resulallah keşke diyor babam Ebu Kuhafe'nin yerinde amcan Ebu Talip olsaydı. Çünkü sen onun imana gelmesini çok istiyordun diyor. Şimdi tabi amcasına nasip olmayan bir iman bir bakıyorsunuz Bilal Habeşi'ye nasip oluyor. Evet. Ve e, Hz. Ebu radıyallahu anh ki bu şey de enteresan yani e, Hz. Resulullah'ı ve yakınlarını tercih etme hassasiyeti çok fevkalade. Evet. Risale-i Nur'un gözüyle bakmak ve ne kadar müşkilat ziyadeleşse kutsi vazife itibariyle daha ziyade ciddiyet ve şevkle hareket etmektir. Çünkü başkalarının füturu ve çekilmesi, ehli himmetin şevkini, gayretini ziyadeleştirmeye sebeptir. Bu da bir ölçü. Yani bir kısım insanlar bil farz, risahın nuru terk etseler, yani hizmeti bırakıp gitseler, biz ne yapacağız? Onların o boşluğunu doldurmak adına daha fazla gayretle, şevkle, gecemizi gündemimize katarak şu hizmetin ilası ifkası için çalışmak mecburiyetindedir. Mecburiyetindeyiz. Bu görev bize lazım ve elzemdir. Evet. Zira gidenlerin vazifelerini de bir derece yapmaya kendini mecbur bilir ve bilmelidirler. Bilmelidirler, evet. Abi fazla müdahil olmak istemiyorum ama Yunus Kaya hocamız vardı. Bizim kelam ve tasavvuf dersimize geliyordu. Allah rahmet eylesin. Bir gün derste dedi ki bu dedi Erzurum'da dedi Mehmet Kırkıncı var dedi. Biliyor musunuz onu dedi. Evet dedik biliyoruz. Bunlar dedi üç kişiydiler dedi. Bir tanesi arkadaşı vardı dedi. Bunlar beraber okurlardı. Çok ehli ilimdi dedi. Çok zeki ve fatin bir insandı. Diğeri de dedi Kur'an hafızıydı öyle güzel Kur'an okurdu ki dedi böyle mest olurdunuz. Ama dedi onlar dedi genç yaşta vefat ettiler erken yaşta. Ama dedi Allah inayet etti bu Mehmet 40. ya her ikisinin de vazifesini dedi o omuzuna aldı. Onların da dedi vazifesini dedi bu yaptı. Böyle bir şey söylemişti sınıfta. Yani burada zira gidenlerin vazifelerini de bir derece yapmaya kendini mecbur bilir ve bilmelidirler. Evet. Evet dinin ve şeriatın ve Kur'an'ın yüzden ziyade tılsımlarını ve muammalarını hal ve keşfeden ve en muannit sizleri susturup ilzam eden ve miraç ve haşri cismani gibi sırf akıldan çok uzak zannedilen Kur'an hakikatlarını en mütemerrit ve en muannit feylesoflara ve zındıklara karşı güneş gibi ispat eden ve onların bir kısmını imana getiren Risale-i Nur eczaları elbette küre-i arz ve küreyi havaiyeyi kendi ile alakadar eder ve bu asrı ve istikbali kendi ile meşgul edecek bir hakikati Kur'aniyedir ve ehli iman elinde bir elmas kılıçtır. Peki burada kalalım isterseniz. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana innaka entel alimul hakim ve ahiru davana ve davahum enel hamdulillahi rabbil alemin El Fatiha. Tamam. بسم الله الرحمن الرحيم ومن الشياطين ايوب اذ نادى ربه اني مسني الضر فاستجبنا له فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر ومثلهم معهم رحمه من عادنا وذكرى للعابدين واسماعيل وادريس وذا الكفء كل من الصابرين وقد خلناهم في رحمتنا انهم من الصابرين and um... سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وكذلك وَزَكَّرِيَا إِذْ نَادَى رَبَّهُ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ وَزَكَّرِيَا فهو رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا فَاسْتَجَدْنَا لَهُ وَأَدْ مَا لَهُ يَحْيَا وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ إن نورنا خاشعين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وَآَلِهِمْ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْفَاتِحَةُ